Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, elektrik şirketlerini zam konusunda uyararak zam yaparlarsa gerekirse kademeli olarak halkımızı tüketimi durdurmaya çağıracağız dedi. Toplantıda konuşan Kılıçdaroğlu üzerlerine düşen sorumluluklar olduğunu belirterek Allah'ın izniyle milletin takdiriyle iktidar görünüyor.
Ben gittiğim yerde vatandaşlarla yaptığım toplantılarda şunu söylüyorum. Ben sizin oyunuza değil, sizin sorununuza talibim. Gittiğiniz her yerde bunu ifade edin. Biz deyin, biz sizin oyunuza değil, sizin sorunlarınıza talibiz. Çünkü bu ağır yükü ortadan kaldıracak, sağlıklı ve tutarlı politikacıları ortaya koyacak partinin adı Cumhuriyet Halk Partisi'dir ve biz bunu yapacağız. Yapmak zorundayız. Tarihin bize yüklediği böyle bir sorumluluk var. Evet, bütün sorunlara talibiz. Onlar sorunlardan kaçıyorlar. Sorunların dillendirilmesini de istemiyorlar. Ama biz sorunların tamamına talibiz ve çözeceğiz. Çünkü biz ülkemizi seviyoruz. İnsanlarımızı seviyoruz. Daha onurlu bir ülkede, daha gururlu bir ülkede, daha gelişmiş bir ülkede yaşamak istiyoruz. Buradan elektrik şirketlerine de iki sözüm var. Zam hazırlığı yapıyorlar. Onları uyarmak benim ve bizim ortak görevimizdir. Milletin sırtına çökmeye çalışırsanız, elektriğe zam yapmaya kalkarsanız, söylüyorum, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Emekli aldığı aylık 1500 lira, 2000 lira. 250 lira elektrik faturası geliyor.
İktidara geldiğimizde her birimize düşen sorumluluklar var. Her birimiz sorumluluğumuzun bilincinde olmak zorundayız dedi.
Gerekirse eğer zam yaparlarsa, gerekirse kademeli olarak tüketimi durdurmaya çağıracağız halkımızı. Bunun mücadelesini vereceğiz. Yarın iktidar olduğu yapmaya kalkarlarsa, yarın iktidar olduğumuzda bunun hesabını kesinlikle soracağız. Halktan yana tavır alacağız. Milletten yana tavır alacağız ve bunun hesabını soracağız.
Oturursun kafana göre zam yaparsın. Kim ödeyecek onu? En pahalı elektriği kullanıyoruz. Sadece evde oturanlar değil. Kuyudan su çekip tarlasını sulayan vatandaş için de aynı dert var. O elektrik düğmesine bastıkları zaman 5 çeşit vergi ödüyor vatandaş. O nedenle elektrik dağıtım şirketlerinin dikkatli adım atması lazım. Allah'ın izniyle, milletin takdiriyle iktidar görünüyor. Bunları anlatmamın nedeni şu. İktidara geldiğimizde her birimize düşen sorumluluklar var. Her birimiz sorumluluğumuzun bilincinde olmak zorundayız.